Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün konuşacağımız konu Borsa İstanbul'da beklenen düzeltmenin bitip bitmediği üzerine olacak ve bir rally'nin başlangıcında mıyız? Bunu konuşuyor olacağız. Hemen aslına bakarsak Borsa İstanbul tarafına baktığımızda önemli bir kırılımın gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Saatlik grafikte çok daha net görünen bir e, düşen trend kırılımının sonlandığına dair aslında sinyaller oluşmuş durumda. Şöyle bir düşen trend çizdiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi kritik bir kırılım gelmiş oldu. Yani bir breakout gerçekleşti. Sonrasında bugünkü aslında satışlarla bir miktar e, geri çekilmeler yaşandı ancak görmüş olduğunuz gibi şu anda hala kırılım bölgesinin üzerindeyiz. Fakat burada ciddi yine dedikodular baş, e, konuşulmaya başlandı. Yani bir süper bono, bir tüfeğe dayalı tahvil e, enstrümanı söylentileri yine çokça e, fısıldanmaya başlandı piyasada ve bununla birlikte bir miktar satışlar görülüyor. Ancak şu anki görünümde hala bu kırılımın üzerindeyiz. Bunun bir fake olup olmadığını da önümüzdeki günlerde takip ediyor olacağız. Ancak haftalık olarak incelediğimizde son iki üç haftanın belki de en önemli hacimlerinden biri gerçekleşiyor ve burada haftalık olarak da kırılımın gelmiş olmasıyla hareketin devam potansiyeli yükselmiş olabilir ve pazartesi gününe başla, başladığımız noktada yine önemli olacaktır ki eğer hafta sonu herhangi bir haber çıkarsa da <clears throat> burada önümüzdeki haftanın da aslında gidişatını belli edecek bir haber çıkılabilir. Ancak son dönemlerde hafta sonları genelde daha sakin geçtiğini söyleyebiliriz. Yani burada o dedikoduların e, üzerine herhangi bir enstrüman hafta sonu açıklanır mı? Bunda ihtimali bir miktar daha düşük oluyor. Çünkü son dönemlerde son e, dönemlere baktığımızda hafta sonlarında herhangi bir bu tarz haber akışı gerçekleşmemişti. O yüzden yakından takip etmekte fayda var. Burada şu anda iki bin dört yüz kırk beş seviyesinde bulunuyoruz. Haftalık olarak da aslında bu seviyenin üzerinde kapamamız oldukça potansiyelli ve pozitif olarak yorumlanabilir. Yakından takip etmekte ve yine temkinli olmakta fayda var. Yurt dışı piyasalara baktığımızda da bir miktar orada da yukarı yönlü hareketlerin hızlandığına şahit oluyoruz. Yani hem S and P, Dow Jones hem Nasdaq tarafında buradaki yükseliş hareketinin de bir miktar artık tepkiden daha çok bir yükseliş hareketine dönüşme potansiyeli de oluşmuş durumda. Ancak yine yakından takip etmekte fayda var. Çünkü kötü gelen veriler sonrası A B D tarafında doların bir miktar güç kaybettiğini gördük ve yine A B D on yıllık tahvil getirilerinde üçün altında hatta iki yetmiş seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadığını söyleyebiliriz. Yani riskli varlıklar üzerinde bir miktar e, pozitif hareketler yaşanıyor. Yakından yine de takip etmekte fayda var. Dediğim gibi çok zor piyasaların içerisinde bulunuyoruz ve yine aslında bu videoda bahsedeceğimiz Türk Telekom, Şişecam, T A V Havalimanı, Pegasus ve Ereğli hisselerinin de görünümlerini yorumlamaya çalışacağız. İlk olarak da Türk Telekom'la başlayalım. Türk Telekom'da son dönemde çok önemli satışlar yaşanıyordu fakat bir miktar burada hareketin en azından yataylaştığını gördük şu bölgede özellikle ve dünkü hareketle birlikte bir miktar aslında burada toparlanma hareketleri yaşanmaya başlamıştı. Bugün yine bir miktar satışlar var, yani eksi bir buçuk, yüzde eksi bir buçuk seviyelerinde. O yüzden buradaki hareketin de devam edip etmeyeceğini yakından takip etmekte fayda var. Çünkü şurada görmüş olduğunuz gibi <clears throat> Fibonacci seviyelerine baktığımızda yaklaşık olarak sıfır altmış bir bölgesinde bir toparlanma, yani şuradaki kesikli çizgiyle görmüş olduğunuz gibi sıfır altmış bir bölgesine, yani yüzde altmış bir bölgesine tutunma eğilimi içerisindeki genellikle yükseliş hareketlerinin düzeltme bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. yüzde altmış bir Fibonacci seviyesi, o yüzden bu seviyelerde bir miktar daha en azından bu seviyeler stop yapılarak belki pozisyon alınabilir, ancak şu anki görünümde hala hacimde yeterince güçlü bir hareketlenme olmadığı için e, yükseliş potansiyeli bir miktar daha düşük görülebilir. Fakat buraların bir miktar daha önemli destek seviyesine, yani burada dokuz lira on kuruş seviyelerinin, hatta dokuz T L seviyelerinin bu bölgenin önemli bir destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda yirmi iki günlük üstü hareketli ortalama, yani dokuz buçuk T L ve elli günlük basit hareketli ortalama dokuz yetmiş bölgesi de önemli bir direnç bölgesi. Yaklaşık olarak da Fibonacci sıfır elli, yani yüzde elli bölgesine tekabül ediyor. Burada gelecek tepkiler de önemli olacaktır, eğer yukarı yönlü hareket devam ederse diyebiliriz. Hemen diğer hissemiz Şişecam'a bakalım. Şişecam'da da önemli bir <clears throat> hareket yaşanıyordu fakat son günlerde en azından dün ve bugün gelen hareketle birlikte bir miktar tekrardan aşağı yönlü hareketler yaşanıyor. Fakat beş günlük üstel hareketli ortalamaya tutunma çabası içerisinde ilk etapta karşımıza çıkacak önemli destek bölgesi de şuralarda görmüş olduğumuz yirmi lira seviyesi, yirmi on beş seviyeleri. Bu seviyelerin altında aslında gün kapanışlarla hareketin bir miktar daha negatife evrilebileceği unutulmamalı. Tabii ki de orta uzun vadede hareketin devam potansiyeli aslında yüksek, fakat kısa vadede bir miktar bu seviyelerde yatay bir dalgalanma oluşabilir. En azından e, BIST tarafındaki güçlü görünüme rağmen Şişecam'ın bir miktar daha e, güçsüz görünümle eşlik ettiğine şahit oluyoruz şu anki görünümde. Ancak satışların hacimsiz olması bir miktar da aslında burada pozitif haneye yazılabilecek önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Yukarıda da geçilemeyen yirmi bir on seviyeleri var. yirmi bir on seviyelerinin üzerine tekrardan çıkılırsa hareketin devam e, sinyali, devam ışığı yanmış olacaktır. O yüzden bu seviyeyi de takip etmek gerekiyor Şişecam için.
Diğer hissemize bakalım. TAV Havalimanı. TAV Havalimanı'nda da e, dünkü hareketle birlikte aslında kritik bir bölgenin üzerine çıkıldı. Hemen şuraya bir <clears throat> e, bölge çizecek olursak burada görmüş olduğumuz kırk iki buçuk T L seviyesi çok kritik bir bölgeydi. Görmüş olduğunuz gibi on yedi Aralık'taki e, harekette de aslında bu bölgenin üzerinde bir gölge kalmıştı. Bu bölgede başlamıştı günü ancak sonrasında geri çekilmeler yaşanmıştı. Yine aslında baktığımızda Şubat ayında, yani yirmi bir Şubat'ta bu bölge test edildi. Ancak yine geçilemedi ve sonrasında Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte çok aşağı sert hareket yaşandı. Ve sonrasında tekrardan harekete geçti ancak bu seviyede zorlandığına şahit olduk ve bir miktar dalgalı hareketler yaşandı bu bölge etrafında. Yukarıda kırk dört buçuk T L seviyesi kritik bir direnç bölgesi. Şu anda da aslında bu bölgenin içinde bulunuyoruz. Yani şuraya da çizecek olursak görmüş olduğunuz gibi kırk dört buçuk T L seviyesi e, yukarıda önemli bir direnç ve aşağıda da aslında şu anda görmüş olduğumuz kırk iki buçuk T L seviyesi kritik bir desteğe dönüşmüş olabilir. Haftalık kapanışı bu bölgenin üzerinde yapmak ve yeşil bir mumla yapmak önemli. Buradaki hareketin devam potansiyeli de yükselmiş olabilir ancak hacimde hala bir miktar daha yavaş hareketlerin yaşandığına şahit oluyoruz. Yani tam anlamıyla hacimli bir yükselişten bahsetmek şu an için güç. Fakat buradaki hareketin devam edip etmeyeceğini yakından takip etmek gerekiyor. kırk dört buçuk T L seviyeleri geçildiği takdirde de yukarı yönlü hareketin ivmelenebileceği unutulmamalı. Yakından takip etmekte fayda var. Şu anda aslında bir karar haftasında, önümüzdeki hafta karar haftasında olabiliriz TAV Havalimanı için. Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta da aslında bir kırılım hareketinin yaşandığını, hatta haftalık olarak da şuradan doğrudan çizilebilecek bir görünüme işaret ediyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi günlükte çok daha net bir hareket mevcut. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir e, düşen hareketin kırıldığına şahit oluyoruz ve son günlerde de aslında bir miktar hacimde de artışın yaşandığını görüyoruz. Buradaki hareketin devam edip etmeyeceğini de önümüzdeki hafta takip ediyor olacağız. Ancak eğer endeksi çok negatif etkileyecek bir haber çıkmazsa buradaki hareketin devam etme potansiyeli oldukça yükselmiş olabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Stopu oldukça belli. Yani şuralarda yüz otuz iki yüz otuz T L seviyeleri stop olarak denenebilecek kısa vadeli bir trade hareketi olabilir. Fakat yine de temkinli olmakta fayda var. Çünkü buradaki hareketleri de aslında e, endeksin kötü olacağı bir ortamda buradaki hareketlerin de çok sınırlı e, ve hatta belki satıcılı olarak devam edebileceği de unutulmamalı. Pegasus için bir miktar daha pozitif bir hareket oluşmuş görünümü e, durumda Pegasus tarafında. Hemen Ereğli'ye bakalım son olarak da. Ereğli'de de aslında son günlerde bir miktar hareketin, e, güçlü hareketlerin yaşandığına şahit oluyoruz. Ancak hacimde hala tam anlamıyla bir hareketlenme yaşanamıyor. Yani bir türlü aslında iki milyarlık hacimi geçemediğini görüyoruz hacimin ve son dönemdeki aslında Ereğli'deki e, negatif hareketin de Burada görmüş olduğunuz gibi otuz T L seviyelerinden bir destek bulduğunu ve daha önce de aslında önemli bir destek görünümüne sahip olduğunu, yani şu bölgenin hemen hemen önemli bir destek bölgesi olduğunu, daha önce de dirençti, e, desteğe dönüştüğünü söyleyebiliriz. Buradan bir hareket, yukarı yönlü bir hareket başladı ancak bugünkü harekete baktığımızda şu anda yüzde bire yakın yaklaşık olarak bir artış var. Fakat hem yirmi iki günlük üstel hareketli ortalama bölgesi yani mavi çizgi hem de elli günlük basit hareketli ortalama bölgesi test edilmesine rağmen buralardan tepki satışları yaşandığını gördük. Yani haftalık olarak da baktığımızda evet, EREGL yaklaşık beş hafta sonra yeşil mumu yakmış oldu. Ancak kritik bir bölgede, yani hala önemli günlük ortalamaların altında bulunuyor. O yüzden bu seviyeler geçilebilirse bir miktar daha güvenli bir ortam oluşabilir EREGL açısından diye düşünüyorum. E, tabii ki de takip ediyor olacağız. Dediğim gibi endekste bir miktar daha pozitif bir hareketle hareket, bir fiyatlama yaşanıyor. E, endeksteki bu pozitif hareketle birlikte tekrardan burada yukarı yönlü hareketler yaşanabilir. beş hafta sonra da aslında yeşil bir mumun gelmesi buranın önemli bir destek bölgesi olduğunun sinyali olabilir. EREGL açısından yukarıda nereler aslında zorlayabilir? Dediğim gibi şurada görmüş olduğumuz ilk etapta otuz üç T L otuz üç otuz bölgesi önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor olabilir. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine videoyu kapatmadan çok kısa endeksin son görünümüne baktığımızda aslında videoya başladığımız seviyelerde yaklaşık olarak şu anda iki bin dört yüz kırk iki bin dört yüz kırk beş bölgesinde bir miktar dalgalanıyor. Gün kapanışı çok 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 önemli olacak bugün ve yine hafta kapanışı da oluşacağı için yaklaşık beş hafta sonra endekste bir yeşil mum oluşmuş olacak. O yüzden yakından takip etmekte fayda var. Bu yükselişin bir e, fake bir yükseliş mi olduğunu da önümüzdeki hafta takip ediyor olacağız. Çünkü önemli dedikodular sürekli olarak dolaşıyor ve bu dedikodular borsa üzerinde bir baskı oluşturmaya devam ediyor. Yakından takip etmekte fayda var. Borsa İstanbul endeksini de e, diyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeniler ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Siz de eğer kendi hissenizin analizini merak ediyorsanız yorumlara yazarak bizlere sorabilirsiniz. Biz de önümüzdeki günlerde sizlerin hisselerini yorumlamaya devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum.